Kızın yüzüne bak. Ay, çok korkunç. Baba. Baba, şurada bir tane kız var, çok korkunç.
İnşallah dalga geçmedin. Şu giden ağlayan kız mı?
Evet baba.
Gel kızım. Kardeşim bir şey sorabilir miyim?
Efendim abi.
Ya kızımın kusuruna bakmasan olur mu?
Yok, sorun değil abi. Korkunç göründüğünün ben de farkındayım.
Ya gerçekten affedin ne olur.
Yüzü yanık, yüzü yanık, yüzü yanık, yüzü yanık.
Ya kızım ne yapıyorsun ya? Ne terbiyesizlik yapıyorsun?
Sorun yok abi. Ben alışığım böyle durumlara. Hem küçük kız. Yüzüm de yanık değil. Doğum lekesi.
Ya kızım gördün mü yaptığını ya?
Baba bir dakika beklesene, geliyorum.
Tamam.
Ya abla, gerçekten çok özür dilerim. Ne olur beni affet.
Sorun yok kardeşim. Hadi iyi geceler.
Hadi baba gidelim.
Bundan sonra da kimsenin dış görünüşüyle dalga geçme, olur mu kızım?
Tamam baba.